Birikim Gayrimenkul Ege Meclisi'ni sunar.
Egemenliğin kayıtsız şartsız haklı olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz bir Ankara'dayız. Ege Meclisi e, Ankara'dan canlı yayın yapıyoruz. Bir stüdyodan. Artık yaz geliyor. E, meydanlara da çıkacağız. E, meydanlarda da deniz kenarında İzmir e, sahil şehri, şehri olduğu için e, sahil kenarlarında da güzel yaz programlarımız oluyor. Bugün çok özel bir program yapacağız. E, Türkçe Olimpiyatları İzmir'de yapılıyor ve e, Kültür Şöleni İzmir'de yapılıyor. Bugün o derneğin başkanını, yani İzmir Kültürler Arası Diyalog Merkezi Derneği Başkanı e, Mustafa Acar ve Başkan Yardımcısı Timuçin Gündem olacak konuğumuz. Şu anda konuklarımız ve yurt dışından misafirlerimiz var. E, misafirlerimiz e, Anela Arifi, e, Riyana Kadırova ve e, Hurşit Nebi Ev e, konuklarımız olacak. O konuklarımız kendileri nereli olduğunu kendisi söyleyecek. Öncelikle e, ben başkana hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyi akşamlar.
Ee, bütün Ege T V seriden bütün herkese iyi akşamlar diyoruz. Selam olsun.
Sağ olun. E, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ali Bey, sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Sizler İzmir'desiniz zaten.
Evet.
Konuklarımıza da hoş geldiniz diyelim. Nereli olduklarını kendilerini tanısınlar. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Öncelikle isterseniz kendinizi tanıtın biraz.
Evet, tabii ki. Adım Anela, soyadım Arifi, on altı yaşındayım ve Bosnalıyım, Bosna Hersek'ten geldim.
Hı. Bosna Hersek'ten. Orada Türk okulunda okuyorsun.
Evet.
Değil mi? Kaçıncı sınıftasın?
Dokuzuncu.
Dokuzuncu sınıf. Evet. Orada tüm Türk, e, Türkçe okuyorsunuz zaten. Değil mi? Siz tanıtın.
Evet. Benim adım Rena. Soyadım Kadırova. Kırımlıyım. Kırım, Ukrayna'ya bağlı bir yarımada.
Evet.
Sekizinci sınıfta okuyorum.
Sekizinci sınıfta.
Evet. Türkçe öğreniyorum.
Ee, Türkçe öğreniyorsun. Evet. Tatarsın değil mi?
Evet, Kırım Tatarım.
Tat, Kırım Tatarısın. Evet. Hurşit, e,
Benim adım Hurşet, soyadım Nebiyev. Ben on üç yaşındayım.
nerelisin? Nereden geldin?
Tacikistanlıyım.
Tacikistan.
Tacikistanlıyım. Hocent'te yaşıyorum. Hocent Türkçe Tacik Lisesi'nde okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
Ben inşallah sekiz sınıfın başlayacağım.
Başlayacaksın. Hoş geldiniz diyoruz size.
Hoş bulduk.
İzmir'i nasıl buldunuz?
İzmir çok güzel, insanlar çok güzel. Sonra ağaçlar çok
Yeşil alan çok diyorsunuz.
çok ve çok güzel.
Evet. Sizler de güzel buldunuz. Kaç gün oldu buraya geleli?
Bir gün.
Bir gün oldu. Daha orayı, memleketinizi özlemediniz o zaman. Evet, onları konuşacağız. Evet sevgili başkanım, e, neden İzmir'de oldu bu dönem?
Ee, şimdi
İsterseniz derneği biraz anlatalım.
tabii İzmir e, Kültürler Arası Diyalog Derneğimiz e, epeydir hizmet veren, e, bütün e, renkleri, bütün ırkları, bütün dinleri her şeyin üstünde insanlık olarak kabul edip birleştirici, onlarla diyaloglarımızı kurup bütün bu yaşayan insanları e, bir arada tutan kültürleri birleştirerek sulh adacıkları oluşturmak için kurulmuş. Güzel insanlar gelip üye oluyorlar. Gelen insanları misafir ediyoruz. Anadolu'nun güzelliklerini gösteriyoruz. Onlara işte budur medeniyet diye karınca kaderce temsil etmeye çalışıyoruz.
Kaç üyeniz var?
Ee, şu andaki üye sayımız iki yüz küsürü geçik. Ee, Timuçin Bey o konuda size daha detaylı bilgi verecektir.
Evet.
Ben size şunu belirteyim. Bu şölenler, bu kültür ve Türkçe olimpiyatlarımız herkesçe bilinen ama yeterince tanınmayan Fethullah Hoca Efendi'nin zamanında İzmir'de, Kestane Pazarı'nda merkezde olan bir caminin Kur'an kursunda oradaki öğretmenliğiyle kaldığı yerde bir tahta kulübe, ayaklarını uzattığı zaman ayaklarını tam bir şekilde huzurlu bir şekilde uzatamadığı dar bir çerçevede, böyle bir yoklukta, böyle bir mahrumiyette başlıyor. Sonra Edremit Körfezi'nde, sonra Manisa Ovası'nda, sonra Bornova e, Ovası'nda, tepesinde, Yamanlar, Bozyaka şahikalarında fidanlar, tohumlar yetiştirildi. Daha önceleri Kültür Park'ta da bir sürü konferanslar oldu. Değişik yerlerde konferanslar oldu. Buradaki anlatımları, buradaki sevgi, hoşgörü sadece caminin cemaatine e, kısıtlı ve sınırlı kalmamış. Bütün insanlığa evrensel hitabı okuyan, araştıran güzel insanlarda yankı buldu diyeyim, cevap buldu.
Evet.
Bu bulan insanlar o sevgi ve hoşgörünün enerjisiyle etrafını bitirdiği zaman okullarını etrafında helallaşarak, annesinin babasının rızasını alarak icabında İşte bir zaman Türkiye Cumhuriyetler ata yurdumuz. Ata yurdumuzun o zaman malum Sovyetler Birliği'nin dağıldığı dönemde hemen oralara gidildi. Onlara e, o dar günlerinde yardımcı olundu. Bu kardeşlerimiz gitti. Oralarda okullar açıldı. Oralarda fedakarca öğretmenlik yaptılar. İşte gördüğünüz gibi numuneleri burada bu sevgi çiçeklerini, bu güzel insanları getirdiler.
Evet. Başkanım, bu şölen hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Ee, şöyle diyelim, bu çok büyük bir e, sofra. Dini, dili, ırkı, rengi farklı bu yavrularımız dünyaya barış, sevgi, dostluk ve kardeşlik mesajı verecekler. iki bin üç yılında on yedi ülkeden altmış iki öğrenciyle mütevazi bir şekilde başladı bu. iki bin üç yılında altmış iki ülke, altmış iki öğrenci, on yedi ülke. Dünyanın şu an on birincisini yapacağımız bu festival yüz kırk ülkeden geliyor. Türkçe olimpiyatları, kültür şölenleri daha önce Ankara ve İstanbul'da yapıldı.
İlk kez İzmir'de yapıldı.
İlk kez İstanbul'dan sonra burada yapılıyor.
yüz kırk ülke.
yüz kırk ülke.
Katılmayan ülke var mı?
Eh çok az herhalde.
Totalde kaç tane okul var? Ee,
Ee, şimdi tam o sayıları biz
yüz seksen beş ülkede şu
bilemiyorsun.
bilemiyoruz.
anda fiilen okullarımız var.
Evet.
O okullardaki öğrenciler evet e, eğitimleri çok yeni olduğu için, ilk seneleri olduğu için o okulların e, dolayısıyla e, öğrenciler e, daha tam yetişme döneminde önümüzdeki sene e, yüz kırk rakamı yüz elliye tırmanacak
yüz seksen beş ülke. Evet. Evet.
E
Sayı
diye düşünülüyor.
ha,
azaldı.
İnşallah artacak, evet.
dünyadaki ülkelerde zaten çok az kaldı artık gidilmeyen, ama şu var, gidilen ülkelerde herkes aman bizim bölgemize de böyle aynı okullardan istiyoruz diye tazyikler var.
Evet.
Bazı bölgelerde o okulların aynılarını kendileri de açmaya başladılar. Yani biz onlara bu gönderdiğimiz arkadaşlarımız oradaki bu fedakarca çalışmaları gönüllerini bir tarafa bırakıp, maddi şeylerini bir tarafa bırakıp oradaki sırf milleti için, bayrağı için, Atatürk'ü için, İstiklal Marşımız için gitmişler ve buralarda okullarında sorun hepsinin de bizim İstiklal Marşımız söyleniyor. Onların marşları da söyleniyor. Sanki bunlar bir arının petekleri gibi bir kovanın içindeyiz. Sanki bir okyanustaki bir geminin kamaraları gibiyiz. Aynı gemide huzurla yüzmek istiyoruz, hayat sürmek istiyoruz.
Evet.
Evet, Timuçin Bey, e, az önce e, söylediniz yüz kırkın üzerinde gelecek yılda yüz elli ülkeyi bekle hedefliyoruz şeklinde söylediniz.
Evet. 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 Evet, evet. Hı hı.
Bu şeye, olimpiyatlara iki binden fazla kişi katılacak zannediyorum.
Evet. Evet.
E, Türkçe olimpiyat hangi ülkelerden katılımlarla gerçekleşecek?
Broşürde bakarsanız bütün bütün kıtalardan e, özellikle Avrupa, e, Afrika, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kuzey kesimi, güney kesimi, Kanada, Avustralya, e, buradaki ülkelerin neredeyse tamamına yakını katılacak.
Buyurun, buyurun. Evet.
Malum yüz doksan üç tane Birleşmiş Milletler'e kayıtlı üye ülke var. E, biz şu anda yüz kırk ülkedeki öğrenciler eğitimleri dolayısıyla Türkçeyi tam manasıyla kavradıklarından e, kavramaları sebebiyle bu ülkelerden öğrenciler geldi.
Evet.
Önümüzdeki rakam az önce ifade ettiğim gibi e, katılım e, yüz elli ülke, belki yüz altmış ülke olacak. Ondan sonraki sene bu rakam daha da artacak. Dikkat edecek olursak başkanım az evvel söyledi. iki bin üç yılında on yedi ülkeden altmış iki öğrenci gelirken iki bin dört yılında rakamlar ikiye katladı. Ve her yıl rakamlar ikiye üçe katlayarak günümüzde yüz kırk ülke iki bin öğrenciye ulaştık. Bu Türk okullarına dünya insanlığının, yalnız kendi insanımızın değil, yakın coğrafya insanlarının da değil, farklı dediğimiz kültürü, düşüncesi, yaşam tarzı, sosyalitesi farklı addedilen ve bir anlamda ötekileştirilen o milletler dahi hizmet müessesesinin, hizmet gönüllülerinin ne yapmak istediklerini anladıklarında, o lisan hal lisanı dediğimiz olayı kavradıklarından dolayı Türk okullarına ciddi bir teveccühün önemli bir göstergesidir bu. on bir yılda bu aşamaya gelindi. Yani iki bin okuldan bahsediyoruz.
Evet.
yüz kırk tane okulu, ülkeyi İzmir'de buluşturmaktan bahsediyoruz. Biz bir de bunun yanında elli beş tane şehrimizi ilave ediyoruz.
Evet.
Festivalde bunlar da gelecek. Tabii ortada çok ciddi bir emek var. E, çok ciddi bir yoğun emek var. E, bu emeğin başında da özellikle e, Anadolu'daki köylerini, annelerini, babalarını, sevdiklerini, akrabalarını, eşlerini, dostlarını arkalarına bakmadan yolunu, izini bilmedikleri, adını bile ilk defa duydukları ülkelere giden öğretmenlerimiz, bu işin asıl kahramanları, esas mimarları bunlardır. Ama bunun altında, özünde, temelinde e, esas ilham kaynağı Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ta kendisidir. Onun felsefesidir. E, onun felsefesinin özünün altını hemen çizmek gerekirse, yaratılanı yaradandan ötürü hoş görmek, eşrefe mahlukat noktasında insana değer vermek e, ve insanı bulunduğu konumda kabul etmek ve o anlamda insana saygı duyabilmek. E, tabii bunlar e, bu e, temeller üzerine e, yükselen bir yapıdır olimpiyatlar, Türkçe olimpiyatları. Ve temelinde hizmet, hizmet gönüllüleri, hizmet hareketi, hizmet kime hizmet? İnsana hizmet, kendi insanımıza değil dünya insanlığına hizmet. E, hizmetlerin en iyisi olarak telakki edildi. Ve Anadolu'nun e, münevver, e, hamiyetperver, himmetsever insanları bu harekete e, olanca güçleriyle destek verdiler. Kendilerinin belki yiyecek bir lokma ekmekleri yoktu.
Ellerindeki, avuçlarındaki ne varsa onları dünya insanlığına hizmet adına hak noktasında e, bu hizmet anlamında e, destekçi oldular. E, tabii burada bir klasik bir soru, değirmenin suyu e, sürekli sorulan bir soru. E, temin de izah ettiğim gibi bu işin maddi boyutunda, sponsorluk boyutunda e, temelde Anadolu insanının bu infak dediğimiz e, yardımlaşma, paylaşma, diğergamlık, yani e, komşusu açken tok yatamayan milletimizin e, en önemli karakteristikleri e, bu hizmeti ve bu okulları e, bu anlamda e, bu seviyeye getirdi. Dolayısıyla bu okullar yalnız Türkçe öğretmekte kalmıyorlar. yüz kırk yüz seksen beş ülke şu anda, yüz seksen beş ülkede e, aziz milletimizin e, aynı zamanda elçiliğini yapıyorlar.
Evet. Timuçin Bey, onları çocuklardan, gençlerden e, soralım nasıl, memnun musunuz diye.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Başkanım, bu katılan öğrencilerin e, barınma, ulaşım ve diğer ihtiyaçlarını karşılamak için nasıl bir organizasyon yapıldı?
Bu, şimdi bizim İzmir e, ayağında e, biliyorsunuz e, Sayın Işılay Saygın Hanımefendi Tertip Komitesi Başkanı, Türkiye e, yani genelde de Profesör Doktor Mehmet Sağlam Beyefendi e, bu işin başında. Bu tür şeylerin e, bizim bir sürü milli firmalarımızdan tutunuz da Anadolu'nun en ücra köşesindeki KOBİ'lere kadar, en küçük esnafa kadar, biraz önce Timuçin Bey'in de belirttiği gibi e, yarım ekmeğini bölüp veren insanlar bunlar. Ta ki biz Kurtuluş Savaşı'nda Hindistan'dan o İkbal'in nutkuyla, söylemiyle coşup, bileziklerini sıyırıp bir torbaya koyup Anadolu'ya, Mustafa Kemal'e gönderen insanların duyguları gibi şu insanlığın kan ağladığı, insanların çatıştığı, insanların vuruştuğu, paylaşamadığı şu zamanda, şu dünyada Allah ömür versin Hoca Efendi vermeyi, yardımlaşmayı, insana insan gibi değer vermeyi öğretti, gösterdi, etkiledi. Bu Anadolu halkının içinde var, hepimizde var bu.
Evet.
Ama silinmiş, kabuk bağlamış. Bu kabuğu sildi, kaldırdı. Bu güzelliği tekrar ortaya çıkarttı. İşte bu Anadolu'nun insanının, güzel insanının zaten vasfında, özelliğinde olan bu şeylerle herkes sponsor oluyor.
Evet.
Çarşıya çıkarıyoruz. İşte Hurşit kardeşimiz o gün çarşıya yemek yedirirdik. Bir yere götürdük, işte bir alışveriş edecek. Herkes fotoğraf çektireyim, öyle değil mi? Herkes fotoğraf çektireyim, aman hoş geldiniz, bir şeyler yapayım. Bu bizim insanımızın içinde var.
Türkler misafirperverdir zaten, evet.
Evet.
Peki bu e, organizasyonun, şölenin on birincisi İzmir'de ol, olacak şölenin E, İzmir'e ne tür katkılar olacak? Maddi manevi.
Bakın e, bu yıl hususiyle özellikle özellikle bizim biliyorsunuz bir expo gerçeğimiz var.
Evet.
Bu medeniyetlerin beşiği olan Anadolu'muzu, Türkiye'mizi bu expo desteğinde bu yüz kırk ülkeden gelecek diplomatlar, bakanlar, ateşeler, bu yavrularımızı seyreden, gören, bunları duyanlar herhalde vicdanlarını kaybetmemişlerdir. Bu güzelliği görenler elini vicdanına koyup bu ülke hakikaten medeniyetin beşiğiymiş deyip bize herhalde oy vereceklerdir.
Evet. Peki e, Expo tabii ki etken olacak.
Evet.
E, ciddi anlamda Expo tanıyacaklar, e, ciddi anlamda da duyulacak.
İnşallah.
Ön hazırlık olmuş olacak.
Tabii.
E, maddi olarak da bir ton katkısı olacaktır bu, bu kadar insanın harcamaları, o sponsorluklar.
Tabii tabii efendim, tabii mutlaka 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 tabii. Zaten e, bizim tanışıp görüşüp biliştikten sonra ondan sonra alışverişler, fedakarlıklar başlıyor. Dün biz e, Afrika'dan ne alışverişimiz vardı? İsimlerin dahi bilmediğimiz ülkeler vardı. Bırakın alışverişi, tanımayı. E şimdi bugün isimlerini biliyoruz. İnsanlarını tanıyoruz. Onlar bizi tanıyorlar. Beyaz adam nefret edilecek bir insan değil, beyaz adamın da iyisi varmış deyip bizleri tanıdılar.
Peki izleyicilerimize nerede olacağını söyleyelim. Bu şölen nerede yapılacak?
Bu e, şölen e, yirmi dört Mayıs Cuma günü, Cuma günü e, bakanlarımızın teşrifleriyle bütün diplomatların ve öğrencilerimizin e, birleşimiyle e, İzmir Kültür Park'ta olacak.
Hangi tarihler arası olacak? Tam
E, Cumartesi ve pazar sabahleyin dokuz dokuz buçuktan akşam on bir on bir buçuğa kadar devam ediyor.
kaç gün sürecek? Yarışmalar olacak değil mi burada?
Yarışmalar olacak. Herkes, her milletin, her devletin kurduğu e, yerlerden, e, çadırlardan gösteriler olacak. Etkinlikler olacak, ikramlar olacak. Mesela sürpriz e, Romanya'dan Drakula, değil mi?
Evet.
Drakula'yı getiriyorlar falan.
O detaylara ben gireyim isterseniz,
Evet.
Yani
detaylandırayım.
İsterseniz oradan bahsedelim biraz.
tabii.
Evet, şimdi e, özellikle şunu vurgulamak istiyorum. E, yirmi dört Mayıs e, Cuma günü saat on birde, e, sabah on birde standlar e, İzmir halkına açılacak. Bölge halkına, Türk insanına, e, insanımıza açılacak. E, aynı gün saat on yedide e, diğer devletlerden, yüz kırk devletten katılacak olan e, üst düzey siyaset adamları, bunların başında e, bakanlar, e, milletvekilleri, senatörler, e, bu ülkelerin ateşeleri, özellikle e, B İ E'ye delege veren ülkelerin B İ E delegeleri bizatihi törene katılacaklar. E, devlet, ülkemizden de Sayın e, Binali Bey Bakanı, bakanımız programımıza katılacak. Oldukça üst düzey bir katılım olacak. Yine Afrika ülkelerinden üst düzey katılım. Amerika Birleşik Devletleri'nden yine senatörler, milletvekilleri ve diğer e, ileri gelen ülke temsilcileri Cuma günü saat on yedide V I P açılış törenine iştirak edecekler. E, ve süreç işleyecek. E, Cumartesi günü ve pazar günü aynı saatlerde, yani sabah saat on bir ile e, yirmi iki otuza kadar standlarımız halkımızın e, huzuruna açık olacak. E, standlarda özellikle her ülke e, Türk Okulu öğrencileri vesilesiyle e, çok önemli bir espridir. yüz kırk ülkenin yüz kırkında da tanıtımlar Türkçe olacak. Yani oraya gelen İzmirli hiçbir yabancı dile ihtiyaç duymadan kendi ana diliyle yüz kırk ülkeyi tanıyabilecekler. Ve bir diğer espri, özellikle kırka yakın Afrika ülkesi bir alan tahsis edildi bu ülkelere. kırk ülke bu alan içerisinde birçoğumuzun tadına bakmadığı, görmediği, elleyemediği, hissedemediği meyveler. Bir gemi meyve okyanusu şu anda geçmek üzere İzmir'e yaklaştı. Bu meyveler halkımıza ücretsiz olarak dağıtılacak İzmir içerisinde, Afrika standlarında. E, antiparantez hemen şunu da belirteyim. E, festivalin tamamı ücretsiz. Yani orada girişler dahil olmak üzere tamamı ücretsiz. E, bu anlamda festivale gidiş gelişleri kolaylaştırma bakımından e, Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere ESHOT Genel Müdürlüğü, Metro, e, İzban, e, şehir içi ulaşım vasıtaları e, fuara gelen e, güzergahlarda ek seferler ilave ettiler ve sefer sayıları gece saat bire kadar uzatıldı. Bu da halkımızın alana e, gitmesini, e, gelmesini kolaylaştıracak e, önemli bir faaliyet. Bunu da antiparantez belirtmek istiyorum. E, detaylara gelecek olursak tabii hepsini anlatırsam e, insanlarımız orada e, sürprizlerle karşılaşamama durumu söz konusu. Birkaç örnek vermek istiyorum. Vaktimiz varsa reklama gireceğiz galiba.
Reklama gireceğiz ama e, biz ufak sürprizleri biz yapalım e, konuklarımızla.
Tamam. Evet, olur. Evet.
E, Anela Arifi değil mi? Nere, ne yapacak? Nasıl başladın bu okula?
Ee, ne yapacağım? Ee, flüt çalacağım.
Flüt çalacaksın ayrı. Okulundan memnun musun? E, gittiğin okuldan, o Türk okulundan memnun musun?
Hı hı.
Ya orada Türkçe öğreniyorsun. Tüm dersleri Türkçe e, öğreniyorsun değil mi?
Evet.
Peki e, şöyle bir şey yapalım. Kısa bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra. Evet sevgili izleyiciler. E, İzmir Kültürler Arası Diyalog Merkezi Başkanı Mustafa Acar ve Başkan Yardımcısı Timuçin Gündem ve konuklarımızla e, kısa bir aradan sonra birlikte olacağız. E, ve öğrencilerimizin e, neler sergileyeceğini burada kısa kısa onlardan da alacağız. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.